30 dakikaya hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün 3 Haziran günlerden Cuma, enflasyon rakamlarını aldık. Birazdan değerlendireceğiz ama onun öncesinde hemen Paribu'ya gidiyorum. Akar Aydemir karşımda. Akar, nedir başlıklar?
İyi yayınlar diliyorum. Bugünün başlıklarından bahsedeyim hızlıca. Şimdi ilk başlık aslında şeyden, bir araştırmadan geliyor. The Block, bildiğimiz araştırma kurumlarından bir tanesi. Sıklıkla raporlar yayınlar. Bitcoin üzerine, Bitcoin kullanımı ve beklentileri üzerine bir araştırma yapmış. Araştırmayı dünyanın dört bir yanında yapmış. Asya, Pasifik, Amerika, Avrupa ve Orta Doğu başlıkları altında aslında bu bölgeleri baz alarak yapmış. Gelir gruplarına göre ve farklı kırılımlara göre araştırmasını detaylandırmış. Burada ilginç sonuçlar var. Beklenenin aslında çok uzağında da değil. Şimdi şöyle bahsedebiliriz. Kripto kullanımının, özellikle Bitcoin kullanımının amacına yönelik olarak değerlendirmeden bahsedelim. Düşük gelir grubunun %40'ı yaklaşık olarak Bitcoin'i kullanım amaçlı, para kazanmak amaçlı değil, kullanım amaçlı kullanmayı tercih ediyormuş. Beklentisi bu yönde. Özellikle yüksek gelir grubunun ise %50'si Bitcoin'i para kazanmak için kullandığını, o yüzden yatırım yaptığını ifade ediyormuş. Bunlar aslında değerlendirme hep merak edilen konulardı. Araştırma bu sürecin devamında gözlemleyeceğiz tabii sonraki gelecekte bu beklentiler ne derece evriliyor. Diğer taraftan kadınların Bitcoin kullanımına yönelik aslında beklentileri ve orada aslında ne bulduklarına yönelik bir araştırmada maddede var. Kadınların kripto para ekosisteminde erkeklerle kendilerini eşit şartlarda, eşit fırsatlarda gördüğünü görüyoruz araştırmaya göre. Dünya genelinde yapılan bir araştırma ve özellikle enflasyonun ön plana çıktığı ülkelerde bir kullanım amacı daha ön plana çıkıyor ki Arjantin bu noktada temel. %50'si Arjantin'den ankete katılanların kripto paraları enflasyondan korunma aracı olarak kullanıyormuş bu araştırmaya göre. Bu açıdan beklediğimiz şeylerdi ama araştırmalar analitik değerlendirmelerle gözler önüne sermiş oluyor zaten konuştuğumuz, sezgisel olarak algıladığımız bazı şeyleri. Bu açıdan önemli. Şimdi Beyaz Saray'a gidelim, Amerika'ya gidelim. Amerika'da sıklıkla zaten değerlendirmeleri, regülasyon çabalarını, kurumların bu yöndeki açıklamalarını takip ediyoruz. Beyaz Saray tarafından yapılmış bir açıklama var. Şimdi bu yıl boyunca Beyaz Saray tarafından aslında çalışmalar devam ediyor. Bir rapor açıklanması, bir rapor çıkması beklentisi var Beyaz Saray tarafında. Ancak bir yandan da özellikle Bitcoin ve diğer kripto paraların madencilik ve elektrik tüketimlerinin mercek altında olduğunu biz yıl boyunca biliyoruz. Şimdi bir rapor çıkmadan önce özellikle enerji tüketimi üzerine daha detaylı çalışmalar yapılmasıyla ilgili aslında bir açıklama, bir beklenti var Amerika'da Beyaz Saray tarafından. Burası da kritik. Enerji konusunda doğru araştırmaları yapıp o şekilde bir yaklaşım geliştirmek istiyor Amerikan yönetimi. Burada sıklıkla bahsettiğimiz bir şey var. Enerjinin bütün sanayi dallarındaki tüketiminden çok üretim yöntemlerine odaklanmamız gerekiyor. Çünkü enerjinin tüketiminin artması aslında medeniyetler açısından kötü bir şey değil. Enerjiyi nereden ürettiğimiz önemli. Çünkü biz enerjiyi tüketirken değil, enerjiyi üretirken karbon salıyoruz.
Bu özellikle üretim kaynaklarımızı değiştirmek, sürdürülebilir hale getirmek geleceğimiz açısından çok kritik bir nokta. O yüzden aslında Bitcoin'in de özellikle istatistiksel olarak dünyadaki enerji tüketiminin %0,18'ini oluşturuyor olması bu anlamda önemli. Beyaz Saray'dan yapılan açıklama da şunu diyor: kripto paraların gelecekte ciddi bir kullanımı olması beklendiği için bu konuda yapılan araştırmalar, özellikle enerji konusundaki araştırmalar geleceğimiz için kritik diyor. Yaklaşımı görmek açısından önemli. Şimdi son olarak gideceğimiz şey yine Amerika'ya gidelim. Yatırım ekosistemine gidelim. Daha önce bir haber paylaşmıştık biz burada Bloomberg ekranlarında. Fidelity emeklilik fonlarının %20'sini kripto yatırımlarına yönlendirmek için bir çalışma yapıyordu. Şimdi Fidelity çok büyük bir kurum. Çok büyük fonlar yönetiyor. Burada emeklilik fonlarından bahsettiğimizde trilyonlarca dolardan bahsediyoruz. Bu açıdan gündem olmuştu bu açıklama. Şimdi ikinci bir kurum aslında, ikinci bir fon bu noktada bu yaklaşımı gerçekleştirdi. Ve bunun da adı aslında For USA diye bir fon. Burası da kripto varlıkları emeklilik fonlarında kullanmak üzere bir çalışma gerçekleştirdi. Ancak Amerika'da çalışma departmanından negatif karşılık buldu bu durum. Şimdi buna karşılık kurumun açtığı bir dava var. Çünkü emeklilik fonları yatırımları yapanların tercih haklarının sınırlandırıldığı, kısıtlandığı, engellendiğine ilişkin bir rahatsızlıkla dava süreci başlatmış görünüyor ilgili kurum. Bunun da sonuçlarını aslında önümüzdeki dönemdeki düzenlemeler, yatırım ekosistemindeki davranışlar ve beklentiler açısından merakla takip ediyoruz. Bugünün gündemi bu şekildeydi. İyi hafta sonları diliyorum.
Teşekkür ederim Akar sana. Bu arada tabii biz bugün enflasyonu bekliyorduk ki geldi. Enflasyon yıllık bazda %73,50 seviyesinde TÜFE. Bu Ekim 1998'den beri görülen en yüksek seviye. Üfe tarafına baktığımızda Mayıs ayında %132,16 seviyesini görüyoruz. Bu rakam da 1995'ten beri görmüş olduğu en yüksek rakam.
Türkiye İstatistik Kurumu Mayıs ayına ilişkin tüketici ve üretici fiyat endekslerini yayımladı. Türkiye'de Mayıs ayında yıllık tüketici enflasyonu %73,50 olarak kaydedildi. TÜİK verilerine göre Mayıs ayında aylık enflasyonsa %2,98 oldu. Mayıs ayında ileriye dönük işaret olarak kabul edilen yıllık çekirdek enflasyonsa %56,02 olarak gerçekleşti. Mayıs ayında üretici fiyat endeksi ise bir önceki yılın aynı dönemine göre %132,16 arttı ve rekor düzeye yükseldi. Aylık bazda üretici fiyat endeksindeki artış ise %8,76 olarak kaydedildi. Bu verilerin ardından yıllık tüketici enflasyonuyla üretici enflasyonu arasındaki makas 58,7 puanla rekor seviyeye çıktı. Merkez Bankası'nın politika faizi ile yıllık tüketici enflasyonu arasındaki fark da 59,5 puana ulaştı. TÜİK verilerine göre bir önceki yılın aynı ayına göre artışın yüksek olduğu ana gruplar %107,62 ile ulaştırma, %91,63 ile gıda ve alkolsüz içecekler, %82,08 ile ev eşyası oldu.
Yıllık en düşük artışsa %19.81 ile haberleşme ana grubunda gerçekleşti. Mayıs ayında bir önceki aya göre ise artışın yüksek olduğu ana gruplar sırasıyla %6.53 ile alkollü içkiler ve tütün, %6.15 ile eğlence ve kültür, %5.47 ile lokanta ve oteller oldu. Mayıs ayı verisiyle Türkiye dünyanın en büyük 20 ekonomisinde %73.5 ile yıllık tüfeyle açık ara en yüksek enflasyona sahip ülke oldu. Türkiye'nin ardından ikinci sırada %51.2 ile Arjantin yer alıyor.
Evet, Burak Karagöz'e gidelim. Yanında değerli bir konuğu var. Burak, sendeyiz.
Teşekkürler Zela. Yemeksepeti CEO'su Sayın Mert Baki ile beraberiz. Öncelikle Mert Bey, şununla başlayalım. Şimdi içeride de anlattınız. 2022 yılının geri kalanında Yemek Sepeti'nin hedeflerini anlattınız. Aslında çok sorun var. Bununla başlayalım. Neler planlıyorsunuz? Bundan sonrası için hedefler neler?
Tabii ki yeni görevimle birlikte aslında Yemek Sepeti'nin 2022 yılı için 3Y prensibi adını verdiğimiz bir kendimize vizyon çizdik. Bunlardan ilki tabii ki yemeğe sahiplenmekti. Yemeğin denince akla gelen ilk marka olduğumuzu biliyoruz ve bunu her zaman koruyor olacağız. Yemekte uzman marka şeyimizi koruyacağız, hedefimizi. İkinci Y'miz bizim yenilikler. Sektöre pek çok ilki getirdik. Sektörde pek çok ilki başardık. Yeniyi hep bizde deneyimlediler. Şimdi de aslında yepyeni hizmetlerimiz, yepyeni bir marka kimliğimiz, yepyeni arayüzümüz ve tasarımımız ve yepyeni bir teknolojimiz var. Ondan bahsettik ve 2022'de de bunu geliştirmeye devam edeceğiz. Ve üçüncü Y'miz de yarın. Yarınlara hazırlanıyoruz. Hep beraber hem Yemek Sepeti'ni hem de aslında Türkiye internet ekosistemini gıda ve yemek özelinde dönüştürüyoruz diye düşünüyorum. Burada da aslında yaptığımız pek çok yarın için projemizden bahsettik. Tabii ki hem teknoloji anlamında pek çok atılımımız var. Biliyorsunuz bir global teknoloji ve inovasyon merkezi kurduk. Bağlı bulunduğumuz grupla birlikte, Delivery Hero grubuyla birlikte. Yazılımcılarımız artık tüm dünyaya buradan yazılım üretiyorlar ve tüm dünyanın aslında ürettiği yazılımları da Türk kullanıcılarına ulaştırma fırsatımız var. Onunla birlikte de yeni teslimat teknolojilerine yaptığımız yatırımlardan bahsettik. Otonom teslimat robotları yatırımlarımız var. Gelecekte lojistiğin de farklı şekilleneceğini düşünüyoruz. Ve tabii ki yarına ait sorumluluklarımızın farkında bir şirket olarak da sürdürülebilirlik ve sosyal sorumlulukla ilgili pek çok çeşitli projelerimizden çevre ve gıda özelinde aslında topluma yaptığımız katkılardan bahsettik bugün. 2022 hedeflerimiz de bu doğrultuda.
Peki, istediğiniz gibi olur inşallah diyelim. Şimdi bugün yeni veriler açıklandı. Enflasyon verisi açıklandı sabah biliyorsunuz onda. Şununla başlamak istiyorum. Şimdi ortalama ürün sepet fiyatı Yemek Sepeti'nde nereden nereye geldi şu an itibariyle?
Aslında bizde ortalama ürün fiyatlarımız sektörle çok paralel gidiyor diyebilirim. Ne demek istiyorum? Yani gıda enflasyonunu takip ettiğimizde çok kısa bir şeyden sonra, süreçten sonra, yani 1-2 ay içerisinde bizde de ortalama sepet tutarlarında çok benzer artışlar görüyoruz. Biz de geçen seneki sepet tutarlarımızda gerçekten açıklanan enflasyon oranlarıyla paralel gelişmeler var. Bu tabii neyi etkiliyor?
Yani yüzde kaç artışlar bunlar?
Bizde de gene %60-70 civarlarında artışlar olduğunu görüyoruz açıkçası ortalama sepetlerde. Sepetlerin içeriği biraz değişebiliyor tabii ki. Kullanıcı alışkanlıkları biraz değişebiliyor. Onları görüyoruz. Bazı mutfaklar artık ilgisini kaybediyorlar. Eskiden daha cazip bulunan bazı mutfak türleri şu anda biraz daha popülerliklerini kaybettiler. Ama tabii ki yemek vazgeçilmez bir alan olduğu için kullanıcılarımız aslında yemek söylemeye devam ediyorlar. Tabii şeyi söyleyebiliriz, yani bazı mutfakların bu şeyleri geçici olabilir. Ama şu da bir gerçek, insanların hiçbiri hep aynı şeyi yemiyorlar. O yüzden de kendilerini gene vermek istediklerinde eski mutfaklarına döneceklerini düşünüyorum.
Peki Mert Bey, soruyu şöyle değiştireyim. Ürün segmentleri arasında fiyat artış farkları nasıl oldu?
Şimdi tabii ki bu gıda tarafında her ürün artışlar her üründe aynı olmuyor. Doğal olarak menülerin ya da işte o mutfakların içerdiği ürünlere göre oranlar değişebiliyor. Örneğin işte un, su ve işte benzer maliyetler arttıkça işte pizza fiyatları etkileniyor. İşte et ve benzeri ürünler Türk mutfağını ve kebapları etkiliyor. Ama yani orta vadede dediğim gibi bunun bir dengeye oturacağını ve enflasyonla paralel ilerleyeceğini düşünüyoruz.
Peki tüketici daha lüks segmentten daha orta segmente yöneldi mi?
Bu genel olarak böyle bir şeyden bahsetmek çok mümkün değil. Ama tabii ki daha menü ve bizim işte çoklu kombolar adını verdiğimiz aslında bir araya geldiklerinde daha önemli fırsatlara ulaşabildikleri şeyleri tercih ettiklerini görüyoruz. Bu da gayet anlaşılabilir çünkü kullanıcılarımız tabii ki bizim gibi platformların avantajı olan pek çok fırsatı aynı anda görmeyi kullanmak istiyorlar. Görünce de daha çoklu alım yaparak belli kampanyalardan ve indirimlerden yararlanıyorlar. Bunu görüyoruz.
Şimdi Mert Bey, pandeminin sonuna gelmiş gibi duruyoruz artık. Hani bu saatte burası bile bu kadar kalabalık olmazdı. Dolayısıyla bu online siparişlere nasıl etki edecek? Sizin bu konuda bir öngörünüz var mı?
Açıkçası tabii ki bir pandeminin getirdiği büyük bir hızlanma vardı. Onun yerini normal bizim zaten Yemek Sepeti olarak 21 yıldır gördüğümüz doğal organik büyümeye yavaş yavaş bıraktığını görüyoruz. Yani o 1-2 senelik belki de sektörümüzü 3-5 sene ileri götüren büyümeyle beraber şu anda normal büyüme oranlarımıza döndüğümüzü söyleyebilirim.
Şimdi tabii genel olarak baktığımız zaman sektörde de büyük bir rekabet var. Farklı oyuncular da var. Bu Türkiye açısından ve sektör açısından ne ifade ediyor?
Açıkçası biz 21 yıldır tek başımıza bu sektörü büyütmeye çalışıyorduk neredeyse. Yani o yüzden de şu anda çok bu kadar büyük bir pazarın 84 milyondan fazla nüfusun olduğu bir ülkede Yemek Sepeti'nin biliyorsunuz 30 milyon kullanıcısı var yaklaşık. Daha gidilebilecek çok yol olduğunu ve hep beraber aslında pazarı büyütmemiz gerektiğine inanıyorum. O yüzden de aslında bence şanslıyız. Artık çok daha fazla şekilde kullanıcılarımıza erişip ulaşıp bu pazarı büyütebileceğiz.
Özellikle Mert Bey, pandemi süresinde restoranlar kapalı olduğu için ve müşteri sayısı çok düştüğü için sizin de bir takım onlara destek kampanyaları düzenlediğinizi biliyoruz. Şu an itibariyle işletmelerin durumu nasıl ve bundan sonrası için ne bekliyorsunuz?
Açıkçası restoran tarafında hep şey görüyoruz. Yani devirler, yeni restoran açılışları, kapanışları hala oldukça canlı. Yani biz tabii ki sadece pandemi döneminde yaklaşık 50 bin restoranı dijital dünyaya adım atmasını sağladık. Bu şunu gösteriyor. Gerçekten çok fazla şekilde dijitalleşmeye çalışan, internete, online mecralara kendi hizmetlerini taşımaya çalışan restoranlar var. Ve şu an gördüğümüzde açıkçası bu dinamizm devam ediyor. Yani bizim kendi bize olan talepte bir azalma görmüyoruz açıkçası. Ama tabii ki mutfak değişimleri nasıl kullanıcı tarafında oluyorsa yeni açılan girişimlerde de hizmet verdikleri alanlar değişebilir. Bu gayet normal.
Peki özellikle bazı ham madde girdi fiyatları çok fazla oynak. Bu nasıl etkiliyor sizi?
Tabii daha önce görmediğimiz kadar sık aslında menü fiyat güncellemeleri görüyoruz. Bizim tarafta böyle etkileniyor ama ve de artık tabii ki şeyin önemi daha artıyor. Yani menülerin, kampanyaların, indirimli ürünlerin önemi daha çok artıyor. Çünkü kullanıcılar tabii ki mümkünse maksimum faydayı almaya çalışıyorlar.
Yani daha çok indirimli ürünlere bir özellikle kayış var mı?
Yani gördüğümüz kadarıyla dediğim gibi en iyi fırsatı arama devam ediyor ama bu eskiden de olan bir şeydi. Şu anda da halen zaten bizim gibi platformların bu kadar hızlı büyümesinin en önemli unsuru bu bence. Çünkü kullanıcıların bu en iyiyi bulma, en faydalıyı bulma konusunda çok şanslı olduğu platformlarız. Yemek Sepeti olarak da bence çok çeşitli indirimlerimiz, kampanyalarımızla buna ciddi destek oluyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet Zeliha, söz tekrar sende.
Burak, teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Hemen ben de konuğuma döneceğim. Faruk Güzeldere, İstanbul Perakendeciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz inşallah.
Teşekkürler. Bugün aldık enflasyonu %73,50. Mayıs enflasyonu aylık bazda 2,98. Fakat bu normalde sahada nasıl hissedildi onu sormak isterim. Mayıs ayı için nasıl geçirdiniz fiyatlar ve fiyatlama açısından?
Yani aldığımız veriler bizde de paralellik arz etmekte. Çok minik farklılıklar var. Bunun böyle olacağını açıkça düşünüyorduk. Çünkü Zeliha Hanım sebze grubunda, yeşillik grubunda, kavun, karpuz, manav ürün gruplarında biliyorsunuz tarlaya yöneldik, serayı tükettik. Ürün bollaştı, havalar sıcakladı. Bu da tabii ki gıdadaki bu enflasyona bu anlamda bir rakamlar olarak bir katkı sundu. Bizdeki rakamlar hemen hemen aynı. Gıdadaki enflasyon 91.6. Bizdekiler de bu bağlamda. Genel enflasyona da tabii ben size genel enflasyona ilgili çok bilgi veremiyorum. Çünkü gıda ağırlıklı perakendeciler olduğumuz için bu rakamlarda bu şekilde hissedildi.
Evet.
Bunun Haziran ve
Evet.
Temmuz aylarında da etkisini göreceğiz. Sebze ve meyve gruplarında da ciddi fiyatlar düşüşleri söz konusu olacak. 20 gün önce sattığımız, 15 gün önce 20 liralara satılan karpuzun fiyatı bugün 5 lirayla 8 lira bandına inmiş pozisyonda. Tabii bir hafta önce 10 liraya sattığımız ürünü 1 liraya da alabildiğimiz dönemler de oluyor. Bu işin aslında baktığınız zaman sürdürülebilir noktasında sıkıntısı oluyor. Çok düştüğü zaman 1 liralar, 3 liralar karpuz seviyelerini çiftçimiz için de sıkıntılı. Hep ifade ediyoruz ya, herkesin mutlu olması lazım. Sürdürülebilir sağlamamız açısından doğru fiyat oluşması gerekiyor. İşte arz bollaşıyor şu anda. Fiyatların çok gevşemesi de önümüzdeki senelerde bizi sıkıntıya sokabilir. Çünkü çiftçimiz biliyorsunuz ki elde ettiği değere göre bu sene ürün para ediyorsa seneye daha fazlasını ekiyor. Hani planlamadaki sıkıntılarımız mevcut, malumunuz ortada. Aslında doğru fiyatla işe yaklaşmak gerekiyor. Bizde bu ay artışta çok sıkıntılı ürün gruplarından maden suyunu cam ihtiva eden, ambalajı ihtiva eden ürün gruplarında bir ciddi fiyat artışı söz konusu. Ambalaja, cama gelen ciddi fiyat artışlarından dolayı çayda bir fiyat artışı olduğu malumunuz. Şekerli ürünlerde özellikle onlarda bir artış söz konusu. Süt zaten biliyorsunuz çiğ süt Aralık ayından bu yana %136 ile bir fiyat artışıyla karşımıza çıkmış durumda. Yanı sıra düşenler de ifade ettim. Bu şekilde sahadan bilgilendireceğim konular bu.
Evet. Peki, buyurun, buyurun.
Bununla beraber
Buyurun.
Buyurun, buyurun. Sahadan sektör üreticilerden aldığımız bilgiler de bakliyat ve hububat grubunda hasadın güzel olduğu, rekoltenin yüksek olduğu ifade ediliyor. Bu anlamda da fiyatlarda biraz bir düşmeden, hafif bir düşmeden bahsedebiliriz. Bizi aslında mutlu eden tarafı şu, hububat ve bakliyat gruplarında bu seneki mahsulümüz de inşallah 2023 ihtiyacımızı sağlamış oluruz. Çünkü dışarıya bağımlılığımızı azaltmamız gerekiyor. Malum dünyada yaşanan sıcaklık, savaş, pandemideki ekilişlerin azalışları, ülkelerin gıda stoklamaları beraberinde bu gıdayı çok ciddi anlamda biliyorsun stratejik bir ürün haline getirdi.
Evet.
Gıda milliyetçiliğinden bahsediliyor açıkçası.
Evet.
Bizdeki bu senedeki işte mevsimlerin yağışlı geçmesi, ekilişlerin teşviklerle beraber bollaşmasıyla beraber sahadan güzel bilgiler alıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Zaten biliyorsunuz ki bu bakliyat gruplarının büyük bir kısmında ihracat kısıtlaması var.
Evet.
Bizim sıkıntıya düşecek noktalarımız şu açıdan bakabiliriz. Malumunuz biliyorsunuz turizmde bir talep çokluğu var. Otellerimiz dolu. Dolayısıyla hem insanlar gelip burada gıda tüketmeye başlıyor. Burada da tabii ki onlar toptan alışveriş yapıyor. Ama biz perakende kısmındayız. Üründe biraz kıtlık oluşabilir. Fiyat artışlarını da beraberinde getirebilir. Bu arz talep dengesinden ötürü. Bir de biz açıkçası bu döviz kuru bizi çok ilgilendiriyor.
Hı hı.
Dövizin artması demek gıdayı çok yakından ilgilendiriyor. Fiyatlar döviz bazında olduğu için bir de döviz az zaman iç piyasadan ürünlerimiz dışarıda çok ciddi fiyat avantajıyla beraber iç piyasadan ciddi ihracatı tetikliyor.
Evet.
Bu da
Son cümleyi de alayım. Evet.
haliyle bu da fiyat artışlarını sebebiyet veriyor.
Şimdi o zaman buyurun, buyurun.
Yani şimdi biz
Evet. Bitirelim o zaman. Faruk Güzeldere, İstanbul Perakendeciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı söylediği önemli çarpıcı bir cümle vardı. Turizm sezonunda ürünlerde biraz kıtlık oluşabilir. Bu da fiyat artışlarına sebebiyet verebilir dedi. Sizler de grafiklerde gördüğünüz kadarıyla TÜFE'de geçen aya göre bir aşağı doğru ivmelenme olmuş. Ama üfe hala hazırda aylık bazda yukarı doğru yönlenmeye devam ediyor. Grafiklerde bize ve rakamlarda bunu gösteriyor. Evet, bitiriyoruz. Saat 19'da tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.